Bursa'da bir alışveriş merkezindeki mağazada çıkan yangın sonucu tavan çöktü. Ekiplerin olay yerinde çalışması sürerken, Bursa Valisi Canbolat, ilk belirlemelere göre enkaz altında kalan kimsenin olmadığını düşünüyoruz. Şu an için can kaybı veya yaralı söz konusu değil, açıklamasında bulundu. Bursa'nın Osmangazi ilçesindeki bir alışveriş merkezinde, AVM, bulunan mağazada çıkan yangın sonucu tavanda çökme yaşandığı ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda ekip sevk edildi. Bursa'da bir alışveriş merkezinde bir mağazada çıkan yangın sonucu tavan çöktü. Olay yerine çok sayıda itfaiye ekibi ve AFAD ekipleri sevk edildi. Osmangazi ilçesindeki AVM'de, bir mağazanın tavanında çökme yaşandığı ihbarı üzerine bölgeye çok sayıda ekip sevk edildi. Polis, itfaiye ve AFAD ekipleri kısa sürede olay yerine ulaşarak çalışma başlattı. İçerideki kişileri tahliye ederek AVM'yi girişlere kapatan ekipler, olay yerinde çalışmalarını sürdürüyor. Polis, itfaiye ve AFAD ekipleri kısa sürede olay yerine ulaşarak çalışma başlattı. İçerideki kişileri tahliye ederek AVM'yi girişlere kapatan ekipler, olay yerinde çalışmalarını sürdürüyor. Bursa Valisi'nden açıklama. Bursa Valisi Yakup Canbolat, çökmenin AVM'nin ikinci katındaki bir mağazanın asma katında meydana geldiğini söyledi. Bölgede gerekli çalışmaların devam ettiğini belirten Canbolat, ilk belirlemelere göre enkaz altında kalan kimsenin olmadığını düşünüyoruz. AFAD ve itfaiye ekipleri bölgede. Her ihtimali değerlendiriyoruz. Enkaz kaldırma çalışmaları tedbirli bir şekilde sürüyor. Bölgede gerekli önlemler alındı. Şu an için can kaybı veya yaralı söz konusu değil, diye konuştu. Bursa Valisi Yakup Canbolat, çökmenin AVM'nin ikinci katındaki bir mağazanın asma katında meydana geldiğini söyledi.